Fi Koç'tan merhabalar. Bugün öğrencimiz Mustafa ile beraberiz. Mustafa 11. sınıftan beri Fi Koç'la beraber YKS sınavına hazırlanıyor. Şu an artık bir 12. sınıf öğrencisi. Mustafa, Fi Koç sana ne kattı 11. sınıfta başlayarak?
Fi Koç'ta çalışmadan önce plansız, programsız bir öğrenciydim. Hatta öğrenci olduğum bile söylenemezdi. Fi Koç'tan sonra planlı ve programlı bir şekilde otokontrolü ele alarak çalışmalara başladım. 12. sınıftan beklentim, yani zaten 11. sınıfta başladığım için koçluk sistemine 2021 YKS'ye kadar tyt konularını bitirmiştim. Yani şu anda Eylül ayında TYT'nin %70'ini ve AYT'nin büyük bir kısmını bitirdiğim için yani 12. sınıfta sadece AYT'ye ağırlık vererek sınava hazırlandım.
Kaygı düzeyini en aza indirerek sınava daha sağlam bir şekilde hazırlanıyoruz.
Aynen. Evet.
Mustafa 11. sınıfta koçluk alınmalı mı?
Kesinlikle alınmalı. Hatta daha erken davranılırsa bu konuda çok daha iyi olur. Yani o kadar faydasını gördüm ki eğitimde matematik ve Türkçe neyse koçluk da odur bence. Ben koçluk almadan önce, yani bu sisteme dahil olmadan önce çok fazla araştırma yaptım ve bu konuda yani çok amatörce, hatta öğrencilerin bile koçluk yapmaya çalıştığını gördüm. Yani bu konuda, bu noktada bu profesyonellikte bir kurumun olması güzel.
Mustafa çok teşekkür ederiz buraya kadar geldiğin için. Sana güzel bir üniversite hayatı diliyoruz.
Teşekkür ederim.